Amagi magi şako şako agali lagi şako.
Bugün bir gün boyunca kardeşim Efe'nin istediği her şeyi alıyorum. Umarım çok pahalı şeyler istemez.
Yürü.
Yandık arkadaşlar. Burada bütün elektronik cihazlar var. Oo, oh. Aldığın araba kaç para biliyor musun?
Kaç para?
12 milyon lira.
Bilmiyorum ki. Tamam. <laughs> Kim aradı?
Aradılar, kredi kartınız çalındı diyor. Çalınmadı oysa sen çaldın.
Ha.
33 tane fatura geldi. Bak bak, her şeyi aldı ya.
Ya benim canım sağ olsun ya. Hadi gidelim.
Senin canın sağ olsun da yani neyse artık bir şey derdim. Oğlum daha yeni yemek yedin.
Bugün bendensin abi.
Bugün bendensin diyor bir de bak.
Şaka şaka.
Bugün bendensin diyor bir de.
<laughs>
Eşek sıpası dalga mı geçiyor? Senin kredi kartın çıksaydı ben 5000 liraya geçmezdim lan. Lan yazıklar olsun.
Zaten geçemezsin ki 5000 lira limit var.
<laughs>
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Style. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte çok tehlikeli bir oyun oynayacağız. Yanımda Efe var. Efe ne yapıyorsun? Allah aşkına kendine kale yapmışsın.
Bu bir savaş ilanıdır.
Ne savaş ilanıdır, ne yapıyorsun? Lan oğlum al işte ya.
Allah! Ne yani?
Al işte ya. Bu bir savaş ilanıdır.
Ama
Ne yaptın? Bizim eve karşı savaş mı ilan ettin?
evet.
Ya neyse. Bugün ne yapacağız Efe biliyor musun?
Bugün abi bilmiyorum.
Taş kağıt makas oynayacağız ve kazanan kişi kaybeden kişiye istediği her şeyi aldıracak bir gün boyunca. Yani istediğimiz her şeyi alabiliriz arkadaşlar. Bunun için kazanmamız gerekiyor. Efe ne yaptın? Komando şapkası giymiş ya.
Tamam asker. Tamam asker.
<laughs> Yalnız biraz senin kafana olmamış gibi ha?
Hazır ol.
Ne diyorsun?
Evet ya, ben de onu düşündüm. Biliyor musun abi? Biraz olmamıştı. Neyse o zaman bunu diyeyim.
Neyse. Hazır mısın artık taş kağıt makasa? Bak eğer kaybedersen tamam mı?
Hazırım.
Bana istediğim her şeyi almak zorundasın.
Oo, ben kazanacağım ama sen aldıracaksın her şeyi.
Ha, öyle mi diyorsun? Bir de gel gel, ikinci sürpriz var burada. Gel.
Ne sürpriz abi?
Şimdi bu taş kağıt makası kazandık diyelim.
Evet.
Burada bir de kredi kartlarımız var. Bak senin kredi kartın var, Efe'nin kredi kartı, bir de benim kredi kartım var. Kimin kredi kartıyla alınacağını da burada rastgele gelecek.
Ama abi ben kazanırsam senin kendi kredi kartını alman gerekmiyor mu?
Yok işte o öyle değil. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada kazanan kişi burada kaybedebilir, öyle bir şey var. Evet Efe, hazır mısın taş kağıt makasa? Gel bakalım.
Hazırım.
Şimdi taş kağıt makas yazacaksın, tamam mı? Sonra kendi şeyine koyacağım buraya.
Tamam.
Biz de açıp bakacağız.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak ne yazalım? Şöyle bir başlasak mı? Bilmiyorum ya.
Allah.
Dur. Böyle bir başlayacağım arkadaşlar. Tamam. Hazır mısın? Ben kendi kime koydum. Sen de koy kendikine.
Ben de kendimkine koydum.
Benimkine mi tıkladın? Eşşoğlu eşek. Gördüm.
<laughs> Ya.
<laughs> Gördüm.
Tıklamadım, tıklamadım.
Gördüm. Benimkine tıklayıp baktı. Hile yapma.
Ama bakmadım, bakmadım ne yazdığına ya. Bakmadım. Elime almam lazım.
Tamam. Şöyle değiştireceğim zaten. Tamam. Hadi gel. Kendikine koy adam akıllı, benimkine bakma. Çakal ya. Bak. Bak.
Tamam tamam ya. Koydum işte.
Allah Allah, tamam. Hadi bakalım. Aç sen de benimkini.
Evet. Aha taş yazmış. Aha kağıt yazmıştım, 1-0. İşte bu.
Ya of ya, Allah kahretmesin.
Senin nereden taş yazacağını düşündüm biliyor musun?
Nereden?
Efe çünkü çok agresifsin ya. Sürekli atar gider yapıyorum. Vallahi kesin taş koyar bu dedim.
Of of, neyse tamam.
Ya şunu çıkarsana, balık adamlara dönmüşsün ya.
Tamam tamam, hadi ben koydum.
Heh tamam.
Sen de koy.
Şimdi yazıyorum tekrar ikinciyi. 1-0 ben öndeyim arkadaşlar. Çok güzel. İkincide de şöyle bir şey yapalım. Tamam. Koyuyorum Efe kendi kime. Sen de koydun mu?
Tamam. Evet hadi aldım.
Bakıyorum. <laughs> Yine taş yazmış.
Lan bu ne ya, Allah Allah.
Yine aynısını koyacağını düşündüm biliyor musun? <laughs>
Ya böyle şey olmaz olsun ya.
2-0 Efe. Bir daha kazanırsam kazanıyorum.
Tamam.
Tabii kredi kartını da kaybedebilirim. O da ayrı bir mesele ama arkadaşlar neyse bakalım. Tamam.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapalım tekrardan. Tamam. Sen kendikine koy, benimkine koyma. Heh. Tamam koydum. Hazır mısın?
Aldım.
Ben de aldım. Hazırsan bakıyorum.
Evet.
Lan.
Evet.
Yine aynı numarayı yapacağımı düşünmüş. Makas yazmış bu sefer. Çakal seni. Dur dur daha 2-1. 2-1 ben öndeyim.
Tamamdır.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir dakika daha yeni başladık. Evet. Arkadaş ben şöyle bir şey yazdım. Tamam. Koyuyorum. Efe seninkini alıyorum. Aha.
Bakayım. Ya bıktık ya.
<laughs> Beraber.
Bıktık ya. Bıktık ya.
Dur tamam tekrar. Ulan var ya kazanamayacağız herhalde. Kazanan olmayacak. Arkadaşlar şöyle bir şey yazdım. Tamam. Koydum Efe. Bakıyorum seninkine.
Bakayım. Evet. İşte bu. Teşekkürler Türkiye.
2-2. Beraberliği yakaladı. Kazanan alıyor.
Arkadaşlar bu sefer de hazırım.
Çok heyecanlı. Son round. Kazanan alıyor.
Arkadaşlar. Evet Recep. Geldik sona. Devirebileceğim monster'ınla bakalım şu şeyi.
Tamam.
Hadi oğlum.
Sana güveniyorum. Beni kazandırabilirsin.
Hadi oğlum.
Hadi. Hadi bakalım koydum. Kağıt yazmış ya. Kağıt yazmış ya.
Bu bir comeback hikayesi. Bu bir comeback hikayesi. Teşekkürler Türkiye.
Oğlum <laughs> ne yapıyor? Havuz attı beni. Kağıt arkadaşlar taşı yuttu ve böylelikle kaybetmiş oldum. Evet sıra gelsin.
Böyle tokadı bir koydum havada.
Bakalım kimin kredi kartıyla. Bekle bir. Arkadaşlar bir dakika bir gitsene, ben arkadaşlarla konuşacağım. Git git git. Arkadaşlar şimdi Efe ufak bir trolleyelim de aklı başına gelsin. Benim orada ne yazdığıma bakıyordu he. Çakal seni. Bekle bakalım. Şöyle arkadaşlar. Buradan kendi kredi kartımı alacağım. Sadece Efe'nin kredi kartı çıkacak.
Ha?
Şimdi hazır mısın Efe?
Hazırım.
Basıyorum. 3 ya da sen bas. Ne geldi? Kimin kredi kartı? Aha, senin kredi kartı gelmiş.
Aa, Style'ın kredi kartı yazıyor burada.
Ya senin kredi kartı geldi. Efe'nin kredi kartı.
Ya bana ne, sayılmaz ya. Bana ne ya?
Ne sayılmaz. Yenilgiyi de kabul et ya.
Ben saymıyorum ya. Hayır ya, istemiyorum ya.
Attım kredi kartını, bozuldu.
Lan oğlum bozulmaz ki o. Allah Allah.
Bozulur, nasıl bozulmaz? Çipi var onun orada, bozuldu.
Yok yok, su geçirmez, kılıfı var onun. Tamam tamam.
Hayır, kılıf malıf yok ya. O bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Ya bir beni dinle, beni dinle. Ben şaka yapmıştım. Aslında kandırdım seni. Kendi kredi kartımı bunun içinden aldım ben. Biliyor musun? Çıkardım.
Vay hain seni. O zaman sen hile yaptığın için senin kredi kartını alıyoruz.
<laughs> Tamam. Bekle, ben çekiyorum. O zaman hazırsanız çekiyorum. Bakalım kimin kredi kartı gelecek. 3, 2, 1. Allah.
Evet. <laughs>
Neden ya? Neden ya? Şimdi bir gün boyunca sana istediğin her şeyi almak zorundayım.
Amagi, magi, şako, şako, agali, lagi, şako, şako.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Şunları da kıralım.
Bugün bir gün boyunca kardeşim Efe'nin istediği her şeyi alıyorum. Umarım çok pahalı şeyler istemez.
Yürü. Hadi gidiyoruz.
İlk nereye gidiyoruz Efe?
İlk pizza yemeye gidiyoruz. Pizza! Ama artık bugün her gün yukarıda yediğimiz, bugün de burada yiyelim.
Pizza yemeye mi gidiyoruz? Burada mı yiyelim, Nusret'te mi yiyelim?
Nusret'te mi var?
Bilmiyor musun? Açıldı ya bizde Nusret.
Doğru. Doğru hatırlıyorum. Ama ilk o zaman burada yiyelim, sonra Nusret'te de yiyelim.
Vay vay kral kardeşim benim ya. Pahalı yerde istemiyor, burada istiyor. Adam adam.
Yok yok. Dedim ya abi ilk burada yiyelim sonra Nusret'te yiyelim diye.
Oğlum kaç kere yiyeceksin? Bir kere yiyince yetmiyor mu?
<laughs> Yetmiyor. Burada pizza yiyeceğim.
Allah Allah.
Orada pizza yok. Orada hamburger yiyeceğim.
İyi tamam. Biz iki tane pizza alıyoruz değil mi?
İki tane de kola.
Tamam, iki pizza iki kola istiyoruz biz.
Tamamdır. Pizzalarınız neyli olsun? İçlerinde yani bir şey olmasın ister misin?
Yani karışık pizza olur. Böyle.
Aa, tamamdır. Efe Bey sanırım domates sevmiyordu. Her zaman söylüyordu. Onun içine domates koyalım mı?
Koymayın, sevmiyorum domates. Sevmiyorum.
Sen niye domates sevmiyorsun? Ben domatese bayılırım bu arada.
Tamamdır.
Bilmiyorum ki. Bir an beri bir travmam var domatese karşı.
Nasıl bir travman olabilir domatese karşı ya? Neyse arkadaşlar bekleyelim bakalım ne zaman gelecek. Oh Efe geldi pizzalarımız ya, afiyet olsun. Oh valla çok tatlı geldi biliyor musun ya?
Neyse abi sana acıdım. Akşam gidelim Nusret'e.
Yani bir zahmet akşam gidelim.
Oo.
Oğlum saçmalama lan başkasının.
Bu neydi?
Lan yapma saçmalama. <laughs>
Ya bırak yemeğimi, bırak bırak.
Ya
Oh.
ne yaptın, başkasının pizzasını niye yiyorsun?
Ne yapayım, canım çekti, güzel gözüküyordu.
Lan daha yeni yemedin mi pizza?
Parayı ödemediniz.
Evet evet unuttum, kusura bakmayın ya. Kaç para tuttu acaba iki pizza iki kola?
İki tane pizza, iki kola, bir de üçüncü pizzayı dedi ama yani. Beyefendinin pizzasını yediği için 3 pizza.
Evet 3 pizza ne kadar acaba?
3 pizza 400 lira.
Oha. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle bir kredi kartından geçin bakalım.
Hadi abi iş.
Tamamdır, geçtik.
Teknosa'ya girdiysek yandık arkadaşlar. Burada bütün elektronik cihazlar var. Oo, oh bilgisayarlar, laptoplar, MacBook'lar, her şey var.
Ben şu MacBook'tan istiyorum bir. İki iPad'den istiyorum iki.
Hangisinden istiyorsun?
Bundan.
Bundan mı istiyorsun?
Sonra evet.
Oğlum bu pahalı modeli ya. MacBook Pro bu.
Tamam işte bu bir. İkincisi iPad istiyorum. Bu neymiş?
iPad nerede? Ha şurada.
Şundan da istiyorum. Bundan. Bu ne?
Apple'ın bilgisayarı.
Tamam. Tamam, Apple'ın bilgisayarından da istiyorum.
Oğlum bu iş bilgisayarı, sen bunu ne yapacaksın? <laughs>
Tamam olsun. Gözü güzel gözüküyor. Ekle.
Ya Allah, gel sana bundan alalım bak. Bu ne güzel duruyor bak. Çok tatlı duruyor.
Ya onu sen kendin al. Bu ne?
Beğenmiyor da ya.
Bu ne?
Bu da Xbox işte.
Bu Xbox alalım. Xbox alalım.
Oğlum daha ne kadar şey alacağız? Kaç para tutacak? Of yandık.
<laughs>
Telefonum var. Telefon falan bakma hiç.
Tamam, telefon var zaten. Telefona bakmıyorum.
Aa bu ne? Aa ne oluyor lan, bundan duman falan çıkıyor.
Bu koku şeyi, koku. Bundan da alalım.
Aa, alalım hadi. Alalım. Yandık arkadaşlar. Vallahi bütün parayı burada bitireceğim herhalde.
Tamamdır.
Ulan merhabalar. Evet bizim alışveriş ne kadar tutuyor acaba?
Şimdi bir adet MacBook Pro, bir adet iPad, bir adet Apple'ın kendi kasası, sonra Xbox, bir su şeyi. Toplamda hesaplamalarıma göre 400 bin lira tutuyor.
<coughs> Oha! Lan 400 bin lira ne? Ben bu dükkanı satın alsam 400 bin lira tutmaz.
Bak bu Apple'ın. Bunu da alak, bunu da alak, bunu da alak. Bu Apple'ın şeyi.
Oldu Efe, zaten vereceğim para çok fazla. Lan acı lan azıcık bana acı. Her şeyi aldın ya.
Ya tamam da kasayı aldık. Bari bunu almayacak mıyız? Bunu da alak.
Ulan var ya bunun intikamı olur Efe, merak etme.
Bunu da ekle, bunu da ekle.
Ben de her istediğimi sana aldıracağım, görürsün.
Toplamda 450 bin lira.
450 bin lira mı?
Evet Kaan Bey, yani zaten MacBook'un şeyi var ya, yani MacBook laptop.
Bayılacağım şimdi. Evet.
He, o zaten 150 bin lira tutuyor sadece tek başına.
Oha. Oha.
Son modelini seçmişsiniz Kaan Bey, ne yapalım?
Anlıyorum. Şu, bari almışken şu kameradan da alalım ya. Yani şu, yani video çekiyoruz ya, lazım olur.
Kamerayı ne yapacağız? Ha, bu ne?
O da bilgisayar. Hiç ona bakma, ondan aynısından var bizim evde.
Bu var, bunu da var. Tamam, onunla var, onunla var dedi.
Tabii şu kamerayla birlikte kaç para oldu?
455 bin lira.
Benim aldığım kamera ucuzmuş bak. İyi tamam hadi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 455 bin lira ne?
Yok, o indirim. Normalde o 50 bin lira ama indirim yap.
Oha 50 bin liradan 5 bin liraya mı düştüm? Vallahi helal olsun. Tamam şöyle bir geçirelim artık.
450 bin liraya geçince indirim oluyor yani.
Alın artık şu kartı da benden kurtulayım artık lütfen.
Tamamdır, çekim yaptım. Okey, onaylandı. Şifre girer misiniz lütfen?
Şifre. Dur bakayım. Şöyle girelim. Tamam girdim.
Tamamdır efendim, işleminiz onaylandı. Fatura ister misiniz?
İsterim, isterim tabii ki. Birisi bozuk çıkarsa ne yapacağız sonra?
Tamamdır yani.
Evet arkadaşlar faturayı görüyorsunuz. Efe görüyor musun faturayı? 33 tane fatura geldi. Bak bak. Şu faturalara bak.
Ha, bakayım.
Her şeyi aldı ya.
Ya benim canım sağ olsun ya. Hadi gidelim.
Senin canın sağ olsun da yani neyse artık bir şey derdim de.
Bir dakika abi, aldıklarımı hemen şöyle alıyorum, bir dakika.
Ya oğlum onlar evlere kargo alacaklar zaten ya. Bir saniye telefon çalıyor. Alo efendim.
Kaan Bey, Kaan Bey.
Aha kimsiniz buyurun.
Kredi kartınız çalınmış. Sürekli alışveriş yapılıyor.
Ha, <laughs> yok ya, merak etmeyin, kredi kartım çalınmadı. Alışverişi biz yapıyoruz.
Ne?
Evet, biraz yüklü bir alışveriş. Efe sağ olsun. Efe paşam her ne isterse onu alıyorum.
Ya sizin gibi pinti bir adam bu kadar alışveriş yapmaz diye ben hırsız zannettim de iyi tamam o zaman.
Yani görüşmek üzere. Sağ olun haber verdiğiniz için ama çalınmadı yani, onu söyleyeyim. Evet Efe.
Ne oldu ki abi?
Bitirdin beni, bitirdin. Aradılar, kredi kartınız çalındı diyor.
Kim aradı?
Çalınmadı oysa sen çaldın.
Ha.
Çok komik gerçek. Şimdi nereye gidiyoruz?
Oyuncakçıya giriyoruz şimdi.
Oyuncakçı mı? Oy bak oyuncakçı olur tamam. Ya kaç para mal oldu bana bugün? Çok pahalı patladı ya.
Tamamdır. Şimdi oyuncakçılardan ben bir adet ayı.
Ha.
Bir adet civciv.
Efe şundan da alak lan.
Hayır almayacağız onu.
Şuna bak.
Leopar.
Lan civcivden alak.
On tavşan. Civcivden aldım.
Aldın mı? He iyi tamam, bir tane daha alsana.
Hayır oradan bir tane daha alamam.
Ya Efe alsana işte. Allah Allah.
Alamam.
Kız arkadaşıma hediye edeceğim ya.
Alamam diyorum sana, biliyordum onun orada olduğunu.
<laughs> Neyin orada oldu? <laughs> Ne? Aha örümcek.
Sussana, sussana. Ha, bir tane de robot alayım.
Bundan da alalım, bundan da alalım Efe. Örümcekleri seversin.
Ben de alalım. Bak şimdi kabana şaba koydum abi kafana görürsün ha.
Ben oyuncakçıda bayağı bir şey beğendim he.
Kaan Bey. Kaan Bey.
Evet buyurun.
Toplamda beyefendi 5000 lira tuttu.
Teknosa'nın yanında bir şey değilmiş ya. 5000 lira da pahalı ama yapacak bir şey yok. Neyse hadi bundan da geçin artık.
Temassız mı olsun?
Temassız temassız.
Tek çekim mi? Faturalandıralım yoksa.
Tek çekim.
Tamamdır. Çektim.
Oh Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Battık battık vallahi battık.
Ha.
Efe bir günde 1 milyon lira harcayacak herhalde.
Oo, şimdi bir de araba aldık mıydı?
Ne araba? Hayır öyle bir şey yok.
Arabam yok. Arabam yok. Almak zorundayız. Yapacak bir şey yok.
Araba maraba almayacağız. Saçma o kadar da değil. Aha bir dakika ne?
Geçici olarak kapalıyız mı?
<laughs> Geçici olarak kapalıyız diyor.
Ya bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne, ben araba istiyorum, araba istiyorum ya.
Hadi. Ya yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Olsa söz verdiğim için almak zorunda kalırdım ama araba da abartı yani.
O zaman telefonla sipariş ederiz.
Yok telefonda sipariş gelmedi daha buraya.
Nasıl gelmedi? Geldi ya.
Yok yok daha gelmedi. O yurt dışında var.
Geldi bak.
Amerika'da var o.
Ben verebiliyorum.
Amerika'da. Efe Amerika'da var o. Hadi yürü yürü.
Abi bak adam verebiliyoruz ya. Al telefonla konuş adamla.
Lan kapalıyız diyor. Orada da kapalıdır.
Tamam ama tamam da bak buradan veriliyor. Numarası yazılmış hatta buradan.
Pahalı bir şey alma bari. Tamam mı?
Allah Allah ya. Abi BMW alacağım M4. Verdim siparişi gitti.
M4 BMW mi? Allah'ım bayılırım.
Şuraya kredi kartını girsene abi. Al attım telefonu. Abiş, abiş. Abiş. Tık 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 tık. Yes yes clay, yes yes clay.
Oh.
Abiş.
Ya gitti en pahalı arabalardan birini aldı ya.
Abiş telefonu verdim, oraya kredi kartını yazsana.
Ah yandık.
Abiş hadi.
Ya tamam tamam ya. Of alıyorum. Tamam ya sipariş ettim. 2 yıl sonra gelir diyor.
Ver telefonu bakayım. Yalan söyleme ya, ne iki yılı.
Heh tamamdır. Aha! Abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Bir 10.000 lira daha verirsek bugün hemen kargoluyorlarmış. Yani bugün hemen kapıdaymış.
Yok yok Efe yok. Aa, istediğin her şeyi aldım. O olmaz, tamam mı? Abartma. Allah Allah.
Abi versene.
Yok hayır, bekleyeceksin.
Sen benim bugün ne istersem almam gerekmiyor mu? Al işte, almanı istiyorum hadi.
Lan aldık ya, araba aldık.
Tamam işte, kapıda istiyorum şimdi bugün hadi.
Kargoyu mu alayım sana, ne istiyorsun? <laughs> Allah Allah.
<laughs> Hadi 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 hadi.
Ya tamam ya, al. Bunu da ödedim. Bunu da ödedim. Yeter artık.
Telefonumu ver, telefonumu ver, telefonumu ver.
Al telefonunu başında çal, tamam mı?
Allah. Tamam.
Allah'ım ya, şimdi ne yapacağız?
<laughs>
Gidecek bir yer kalmadı. Bütün şehri gitti. Her yer şeyi aldı ya.
Oo, benim karnım acıktı. Hadi gel bir Nusret'e gidelim. Bugün bendensin abi.
Oğlum daha yeni yemek yedim. Bugün bendensin diyor bir de bak.
Şaka şaka.
Bugün bendensin diyor bir de.
<laughs>
Eşek sıpası dalga mı geçiyor sen?
Bakayım neler var.
Ulan benim de canım çekti ya.
Aha.
O kadar şey aldık.
Bunun hamburgeri çok iyi oluyor.
Bunlar hiçbir şey ya. Şurada şiş var. Ben de bir şiş alayım arkadaşlar. Şöyle. Bir de Pepsi.
Oh.
Oh.
Vallahi şiştim ha.
Oh, kebap. Mis.
Ben de bir elimi yıkayıp geliyorum abi.
Vallahi arkadaşlar bugün bize çok ağır patladı ya. Kaç paramız gitti ya? Aldığın araba kaç para biliyor musun?
Kaç para?
12 milyon lira.
Bilmiyorum ki. Tamam. <laughs>
Neyse arkadaşlar, arabayı hani alacağım dedim, söz verdim, aldım. 15 gün geri iade hakkım var değil mi? Sonuçta. O geri iade hakkımı kullanacağım, bu kadar da değil.
15 gün geri araba iade dedi herhalde. Saçmalama ya.
Bana ne? Bana ne? O kadar da değil yani.
Araba iade diye bir şey yok.
Var var. İnternetten aldın.
Abi ama bir şey diyeceğim. Arabaya...
Geldim araba. Hemen geldim ya.
Abi bir şey diyeceğim.
He.
Arabaya bir şey olmazsa 15 gün iade hakkı var değil mi? Kapıyı açsana.
Saçmalama, hayır. İn arabadan. İn, kaza yapacak şimdi arabayla. Hayır. Yap.
Aaaa!
<laughs>
Tamam ben bunu kendim tamir ederim. Azıcık çizik müzik oldu ama olsun.
Ya sen nasıl bir ruh hastasısın?
Artık araba da benim.
Allah aşkına.
Hop park edelim şöyle. Hoppalik. Kapıyı da kilitleyelim. Ha tamam.
Ben bu videoyu kapatıyorum.
Abi şimdi gel.
Lan bir ne alacak bir şey kalmadı artık.
Kapatma kapatma.
Ne?
Tamam alacak bir şey yok da gel.
He.
Ne aldıklarımızı göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Heh, tamam. Kamerayı da sen koyarsın abi. Heh, tamam oyuncaklarımızı da şuraya şey yapalım. 2, 3, 4.
Ah, kamerayı da koymayayım.
Bir tane de şu kapıcımız. Bak bunları almış. Ne güzel değil mi?
Evet, bir de araba var şu bahçemizdeki. Allah şükür olsun ki ev almadın ya.
Mutluyuz bugün.
Bir ev eksiğimiz kaldı yani.
Evimiz var çok şükür. Kafamızı sokacağımız bir yer var yani abi.
Allah razı olsun. Yani onu da alsaydın. Eksik.
Şu faturaları da al abi.
Arkadaşlar ben bir galiba bu faturaları ödemek için bir ömür boyu çalışmam gerekebilir.
Gel abi seni bir öpeyim. Vallahi sağ olasın bu video konusunu <laughs> bulduğun için. Aslan abim benim be. Allah senin ayağını taş değdirmesin. Seni yokluğunda sınamasın. Hadi ben film izlemeye gidiyorum.
Hıçkırık tuttu bak. Yalnız Efe bir şey diyeceğim.
Buyur abi.
Senin kredi kartın çıksaydı ben 5000 liraya geçmezdim lan. Ulan yazıklar olsun.
Zaten geçemezsin ki 5000 lira limit var.
<laughs> Allah'ım ya. Of hiç giyeceğim yoktu ya. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için sağ olun. Sağ ve solda çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Umarım arkadaşlar sizin de en çok istediğiniz şey sahip olursunuz yani.